Can, ne geldi sana?
Bu geldi.
Ne o?
Bu.
Ne olabilir? Evet, şimdi kargomuz geldi. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ne var bu sizde?
Açalım, beraber oynayalım. Evet, açtık. Bakalım. Nasıl oynayacağız bunu Can?
Bunlar.
Evet, açalım, beraber oynamaya başlayalım.
Devam edeceğim.
Can oynayacak. Evet, beraber yapacağız.
Devam edeceğim.
Evet, açtık kutumuzu. Şimdi Can oyuncağına kavuştu. Evet. Renklerine göre Can takacak. Düğme butonlarını.
Takamıyorum.
Takamadın mı annem?
Takamadım.
Evet, oldu.
Takamadım. Bu
Bak bakalım renklerine.
Çocuk yaramaz. Bu kırmızı çocuk.
O ne renk o? Elindeki söyler misin bana?
Bu mor.
O ne renk?
Tade.
Pembe. Peki öbürlerini göster bana. Yeşil nerede? Yeşili göster bana.
Yeşil bu. Bu var.
Yeşil. Öbür elindeki ne?
Siyah.
Siyah. Peki sarı nerede, gösterir misin?
Sarı bu.
Evet, o sarı. Peki mavi?
Mavi bu.
Mavi.
Ama bu bu mu değildi.
O onun değil, evet. Peki öbür elindeki ne? Hangi renk?
Bu var.
Evet. Başka turuncu nerede turuncu Can?
Çocuğu da.
Aferin. Hadi şimdi başlayalım oynamaya.
Bu adı ne?
Evet, şimdi de Uğur böceği yapmak istedi Can.
Yok, ona takma.
Hadi yap bakalım.
Sen bakma bana.
Tamam. Şöyle tutarsan daha rahat olur. Can.
O düştü.
Alabilirsin. Ne güzel oynuyorsun.
Da, bu abi getirdi.
Evet, kargoyla geldi. Abi getirdi. E, bitti mi Uğur böceği?
Gitti.
Gösterir misin bize?
Güzel bu.
Bakabilir miyim?
Bak.
Ama bitmemiş bu Uğur böceği.
Bak bu tak.
Boş yerler var.
O takma.
Takmayacaksın. Neden?
Bu takma.
Onları takacaksın. Kendi isteğine göre mi takıyorsun?
Yok. Gitti abi takma.
Tamam, mavileri de tak.
İş var. İş var. Ama bu bu mu değil ki.
Evet, birleşmiş onlar. Çıkarıp ayırabilirsin.
Ayırdım.
Aferin.
Ayırdım. Ayırdım.
Tamam. Şimdi mavi mi takıyorsun?
İşte bu.
Evet. Mavileri tak bakalım.
Ama bu mavi yere kadar
Kaç tane var? Altı tane mavi var.
değil.
Her renkten altı tane var.
Bu, bu, ama bu yok yok değil. Bu araba bu, bu sesimi, sesimi
Tamam. Yeşil. Evet, yeşil de takabilirsin. Evet, aferin.
ama,
Siyah düzelt. Siyah bozuldu. Aferin Can'a.
ama bu mavi takıda.
Renkleri de öğrendik. Ne güzel oynuyorsun. Tamam, mavileri de tak. Mavi diyor orası. Aferin. Mavi diyor çünkü orası.
Ama da olmuyor.
Mavi takıyorsun. Olur, oldu annem.
Burada takım.
Oraya da yeşil takacaksın. Tamam.
Ama ama mavi
Oraya da ne diyor? Ne renk takalım diyor oraya.
Allah mavi tak.
Ne istiyor? Mavi mi diyor? Tamam.
Bu
Evet, orası mavi diyor. Ama bütün mavileri taktım. Mavin kalmadı galiba.
kapadım.
Evet, altı tane mavi. Mavin bitti. O zaman bir tanesini yanlış yaptın. Bir tanesini çıkarman lazım.
Buraya. Bu.
Sarı taktı mavi yerine. Tamam, bitti mi? Bize gösterebilir misin Uğur böceğini?
Bak ya.
Bakabilir miyiz?
Bir bak. Gitmiş. Ama
Çok güzel olmuş Can. Senin gibi Uğur böceği olmuş.
bu bu sana.
Ellerine sağlık. Evet, Can şimdi de güneş yapmaya karar verdi.
Ama bu bu değil.
Güneşin gözleri mi var Can?
Gözü yok ki.
Tak bakalım gözlerini.
Bu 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 değil.
Evet.
Gözü yok.
Uğur böceği nerede? Bize göster.
Bu bu adı işte düştüm. Aa.
Alabilirsin. Evet, Uğur böceği de burada.
Aa. Bu
Uğur böceği sanki mor mu olması gerek Can?
bu da bu takıldım.
Evet, mor takacaksın. Başka?
Bu da bu takıldım.
Evet, aferin.
Ama bu
Ne renk o? Evet.
yeşil.
Elindeki yeşil. Evet, aferin.
Buraya mavi takıldı evet.
Mavi gerek sana. Evet, mavi nerede?
Yok.
Maviler bu tarafta anne. Masanın bu tarafında. Bak. Alabilirsin.
Bu tarafta var.
Tamam.
Bu, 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 bu.
Tamam. Al mavileri de.
Alamıyorum baba.
İkişer ikişer alabilirsin. İki tane iki tane. Tamam, yeter o kadar. Gel bu tarafa. Yeter onlar sana. Gel annem. Gel bakalım Can.
Mavi. Bu da.
Şimdi hangisi mavi? Nereye mavi takman gerek? Göster.
Bu buraya.
Evet.
Yok. Bak. Buraya.
Evet. Aferin.
Bir, iki, ay, azıtıyor.
Evet. Yeşil takman gerekiyor.
Buraya ne tak?
Oraya ne renk takman gerekiyor?
Burada,
Mor. Evet, mor var orada. Yanda da mor var.
burada, buraya tane takıldı.
Can. Pembe. Yanına mor, morun yanına mor takman lazım bir tane daha.
Bir tane de ben takıldı.
Tamam, oraya yeşil. Morun yanına mor istiyor. Mor lazım.
Hiç baba
Yeşil var önünde. Bak önünde var.
Yavaş yedi. Yavaş.
Tamam, yeşil de takalım Can.
Yok bu. No.
Hayır.
No.
Yanına aferin, evet.
Tamam tamam yok.
Neresi yeşil başka? Evet.
Dada. Dada. Mo a.
Mor, evet. Pembe. İki tane kaldı. Sonra bitiyor güneş.
Ama bu erkek mi?
Evet, yukarılara turuncu takıyorsun. Evet, bitti. Bakalım bir güneşimize.
Kısa mı? Kısa mı?
Çok güzel oldu.
Kısa mı şimdi?
Ellerine sağlık. Can'a alkış.
Ne güzel ya da bu işimiz.
Aferin. Görüşürüz.